Da köy kaç haneydi? 200 var.
300, 200 hane olurdu, 200-250. Daha fazla olabilirdi yani, Allah bilsin.
Yani bu göç olmasaydı İstanbul'a nasıl olurdu? Alır mıydı?
İstanbul'a göç olmasaydı bizim Murad'ın golünden, Tekçam'dan, Kuzey'den, Golköy'den, Kalanın boynundan hep koy olurdu. Aşağı günde Söyderen kalkardı.
Birleşir miydi?
Birleşirdi.
He.
Yer bulamazdık.
Evet.
Çok koç oldu.
Evet. O tabii orada
Her üç köyden de koç oldu yani.
çok göçler çok.
Bir bizim köy değil ki.
Dursun amca şey gençler merak ediyor da hem de bilgi amaçlı. Eski muhtarlardan baş sülale sülale.
Oğlu Ali.
Hangi?
Haytal.
Ha, Evet.
Haytal'in Ali. Ondan sonra Kutubaş'ın İrbaha mı?
Evet.
Şeygil'den. Alı Babalı'dan.
He.
Ondan sonra Kerem oldu.
He.
Ondan sonra Mehmet oldu. Mehmet'ten sonra
Evet.
Şey Aşır var. Ondan Mehmet var. Mehmet.
He. Aşık Mehmet.
Aşık Mehmet de yani başka Mehmet var. Çavuş'un kardeşi.
He. Hangi sülale?
Devrişgil.
Derviş.
Kara Devrişgil.
He. Evet.
Çavuş'un kardeşi. O da eskiden muhtarıydı.
Tamam. Şimdi gelek. He. Ondan sonra?
Ondan sonra işte Musa oldu. Şey Sürmeli oldu. O, Ramazan oldu. Şimdiki muhtar da Binali.
He. Ay, şey, yok. Şimdi Haytal'dan Aşır Ereze.
Ha.
Ali Bey Ereze.
Ha.
Sürmeli Aydoğar.
Sürmeli Aydoğar Dede aldı.
Tamam. Şey Özkan Kaygısız.
Özkan Kakısı da o da Haytal'dı.
Haytal mı o da?
Haytal.
Ramazan Aydoğar.
Ramazan Aydoğar Dede al.
Şey Binali Erdemcik.
Kutlu şey geliyor.
Oldu köyde.
Ben ulaştım Ali Adem bilgili adam göremedim.
Vallahi.
Esnaftan da yani 120 yaşında bütün kitapları yutmuştu. Kur'an-ı Kerim'i bitirmiş. O adamdan başka bu mühitte adam yoktu.
Bilgili adam.
Bilgili adam yok. Şimdi de yok hele.
Sen adama yetişti mi Dursun abi?
Yetişti.
He. Ali Ağa'ya.
Ali Ağa'ya yetiştim ben askerden geldikten sonra öldü.
O nerede eğitim almış? Babası mı hocaymış?
Babası Saskara'da okumuş.
Ali Ağa'nın babası.
Ha.
Ali Ağa da Saskaralı'daymışlar.
O hangisi? Evet.
Saskara'da milletlermiş, orada okumuş gelmiş. Burada okumuştu.
Ali Ağa bir de Halil Ağa Çikora'da.
Halil Ağa bunun kardeşi.
Kardeşim Çikora'da.
Hüseyin Ağa vardı. Burada.
Bunlar Hacı Bektaş'tan mı gelmiş?
He, onlar öyle gelmiş.
Hacı Bektaş'tan.
Öyle değiller bilmiyorum.
Şey
Meme vardı.
kim bu?
Meme'nin babası.
Fevzi Dede diyorlar.
Fevzi Dede Kemiksiz'in torununun torunu.
Kemiksiz'in.
Kemiksiz Apon varmış. Apon Kızıl Musa derlerdi. Musa Dede.
Evet.
O da vardı. Onlar çok önemli adamlar.
Birisi diyor ki rivayete göre koyunu dile getirmiş bir keremet sahibi miydi?
Ha işte o Apo.
Apo.
Onların en büyüğü yani şimdiki Apo değil.
Evet. He.
O görmüş adamlar, ermiş adamlar.
Bir keremet sahibi.
Ha, keremet sahibi, eğitmen de vardı. Eğitmen de hem dedeydi, hem eğitmenlik yapıyordu.
Şey başka dedeler şeyler bu Bektaş Ağa.
Bektaş Ağa eğitmenin oğluydu.
Oğlu muydu? He.
Oğlu.
Şey bu Rıza dede vardı ya öldü.
Rıza dede Çatogil'den. O dede de aldı.
Çatogil'den mi? He, hocaydı.
O hoca.
O da bilgiliydi.
O çok bilgiliydi. Çok yani Kur'an-ı Kerim'de Ali Ağa'dan sonra oydu.
Evet.
O Ali Ağa'dan bilim tutmuş.
He, ondan mı eğitim almış?
Ondan almış. Bilimi ondan almış.
Dursun amca, o zaman cem cemaat var mıydı böyle?
O cemaat olmaz mıydı? Kaç iki yerde vardı.
He.
Hem Ali Ağa'nın cemi cemaat ayrıydı.
He.
Dede Ali'ninki ayrıydı.
Cemevleri.
Cem evleri, büyük büyük evler vardı.
He.
Sığılmıyordu yani. Çoğudu.
Evet. He, gider miydi?
Hak hürmet vardı.
Herkes gider miydi?
Devir zaman öyle oldu.
Değil mi? Evet. Şeyler Dursun amca. Zakir var mıydı? Saç çalan aşıklar var mı sizin köyde?
Vardı. Zakir vardı. Şeyden getiriyorlardı. Söğütveren'den geliyordu. Dereköy'den geliyordu. Kendi köyümüzden geliyordu.
He. Şimdiki gençlikten bu saz çalan aşıklar var mı köyde? Bir sayak.
O ışıkta hani hiç gitme yok.
Şey var, Aşırı Özek.
Bir Aşırı Özek var, bir de şey Özek var. Seyd Ali Özek var.
Şey var, Merdanus var.
Merdanus o Söğütveren'de. Şimdi İstanbul'da.
Yok yani köyden çıkan aşıkları diyorum.
He, o da onu da sayak.
He, he. Evet, şey var. Başka? Başka gene var mı aşık?
Başka bilmiyorum aşık olan.
He.
Eğer uğruncak varsa bilmem.
Yok. Aşırı Özek ders veriyormuş.
Aşırı Özek Alman'dan staj görmüş geliyor.
Staj. Şimdi çocuklara da ders veriyor. Güzel.
Geliyor, görüyor, gidiyor artık.
Var mı saz çalmaya meraklı gençler var mı çocuklar?
Bilmiyorum ki vallahi öyle bir şey yok.
He. Evet.
Nasıl geçti Dursun amca? Hayat nasıl geçti?
Hayat zaten hayat geçti de.
Evet.
Hayat boşmuş, boş.
Boş yani 85 yaşına geldin, ne anladın hayat?
Boş. Hiç ne anladım hiç gün be onki gün devran bu.
Gün be o gibi.
Hiçbir şey yok. Hazıra karıştık daha.
Şimdi.
Şimdi kalktı. Ekincilik, saracılık kalktı. Değirmene gidip avuç takılı ödenimiz yoktur. Takılda ekenimiz de yok. Yeşil biçim hazır. Hazır var mı getir yiyek.
He.
Başka yok. Tırpan bilmezler. Ya hepsi.
9.
Ya.
Ölen var mı çocuklardan?
İşte vardı ya, vardı.
Yok. 12 demiştin.
İki çocuk öldü, 8'de var.
Doğduğunda öldü. He.
Ya doğum.
Hepsini bu tarımına mı büyüttün?
Ya neyle büyüdü hepsi. Sırtımızdan icabında çalı getirmeyle, dal getirmeyle, posoklularla dövüş kavga, meşelerde getirir.
Hep bir çift öküzüne büyüttün.
Hiçi tökütüne.
Eli tırpanına öküzü.
O tırpanla, arka sırtına.
Evet. 12 çocuk. Şimdi adam iki çocuğu büyütemiyor.
Ya.
Bir çocuğu büyütemiyor.
Ya. He vallahi öyle.
Şimdiki tek.
Hepsini okuttum ayık az çok.
Evet.
Vakıtın durumuna göre.
Aynen.
Askerlu.
Evet. Kaç torun var Dursun amca?
Ben ne bileyim çok.
Vallahi torun.
Vallahi çok.
Torunlara selam olsun, çocuklara burada.
Aleyküm selam. Oradan orada mı?
Yok, bizi dinliyorlar. Dursun amca.
Buyur.
Gelecek nesile, gençlere biz...
Kötülüğün yeri yok.
Evet.
Ama hayırlısını isteyeceksin, kötü yola gitmeyeceksin.
Evet.
Allah ne verirse hayırlı versin diyeceksin. Herkes emeğini yiyecek. Ben büyüğüne, küçüğüne saygı, sevgi gösterir.
Büyüğüne, küçüğüne saygılı olsun. Ve düğünlere, cenazelere.
Hepsine gitsinler. Düğün topluluktan şaşmasınlar.
Evet.
Topluluk iyi bir şey, anlaşmak iyi bir şey.
Evet.
Her şeyden iyi. Bugünkü gördüğü yarın göremiyorsun.
Evet.
Ölüm hepsinden zor.
Evet.
Herkesin başında. Ben de dünya malı boş.
Dünya malı boş diyorsun. Güzel ahlak mı? Güzel ahlak.
Fakat gene de çalışma durumundayız.
Evet. Evet. Gençlere tavsiyem bu.
Tesviye bu. Kismeye göz dikmesinler, ırk ayırmasınlar.
Evet.
Tatlılık olsun.
Birlik beraberlik.
Elimizden geldiği kadar.
Köy şimdi kaç hane Dursun amca sizin köy?
Vallahi bilmiyorum ki 500 var da 300'e indi galiba.
İstanbul'da kaç hane olur?
Olur 500 tane var çok.
İstanbul'da.
Ya.
500 hane.
Ha şimdi ben bir tane buradayım, 4 tane İstanbul'da.
Evet. Evet.
Hesap et ona göre.
Evet.
Ha.
Dursun amca çocukların ismini bir sayak, senin çocukların.
Hangilerini?
Hepsini. Hepsi isimlerini sayak. En büyükten başlayak.
En büyük kız, en büyük Müslüme bir.
He. Yok senin çocuklar, senin çocukların.
Benimki mi?
He.
İstanbul bir.
Evet.
Baba
Adı ne? Mustafa.
Mustafa.
2.
2. Sendegül.
3.
3. Ana kız.
4.
4.
Eziz, Binali, Cangül, aa, Ede 8.
5, 6, 7, Ede 8. 8. Birini atlattık.
8 daha.
He, 8 mi?
8.
Soner 9.
Ha, Soner var. Soner 9 doğru.
He, Allah çocuklarına sağlık versin.
Ama oluyor. Allah razı olsun Allah.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Evet.
Allah razı olsun. Ben de çok memnun oldum.
Evet.
Allah razı olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.